Genç Çiftçi projesiyle başladı, hayvan sayısını 60'a çıkardı. Malatyalı besici tesisiyle birlikte hedeflerini de büyüttü.
Bu işin açıkçası temelini biz yaptık, çelik çatıyı da devlet yaptı. Tarım il yaptı, öyle söyleyeyim.
Genç Çiftçi projesine başvurmadan önce başka işletmelerde çalışan Bilal Zincirkıran, eşiyle birlikte kendi işinin sahibi olmanın mutluluğunu yaşıyor.
Önce kapalı besimiz vardı. Ondan sonra tabii devletin verdiği mesela genç çiftçiden yararlandık. Bize 6 tane şey verdiler. 6 tane dişi. İşte bunları 3 sene satmama zorunluluğunuz var. Bunlara bakmak zorundasınız. Tabii bize de öyle bir şey lazımdı. Memnunum. Tabii işimiz biraz zor. Kolay değil hayvancılık. Her adamın işi değil. Ama biz seviyoruz.
Hayvanların yem ihtiyacını da kendi yetiştirdiği bitkilerle karşılayan Zincirkıran'ın hedefi hayvan sayısını çoğaltmak, işletmeyi büyütmek.
En az 250 baş. En az 250 baş besim olsun.
Besiciye her konuda destek olan Malatya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, bakanlığın desteklemelerini üreticilere ulaştırıyor.
Buna benzer birçok projemiz var. Sadece hayvansal üretimde değil, bitkisel üretimde de, serada, tıbbi aromatik bitki üretiminde birçok proje uygulandı ve gerçekten de başarılı sonuçlar alındı.
İl Tarım ve Orman Müdürü Osman Akar, Uzman Eller projesi içinde başvuruların Mayıs ayında başlayacağını hatırlattı.
Tarımsal faaliyette bulunmak isteyen veyahut da bu sektöre girmek isteyen kişilerin mutlaka il ilçe müdürlüklerimize, bizlere ulaşarak bu konuda detaylı bilgi almalarını istiyoruz. Bu Uzman Eller projesinde 2022-2023 yılında toplamda 26 proje uygun proje başvurusunu aldık ve hepsini de destekledik. Bu yılda Nisan-Mayıs ayında inşallah programın açılmasını bekliyoruz. Özellikle eğitim almış arkadaşlarımızın bu konuda başvurmalarını istiyoruz.
Genç Çiftçi projesiyle besicilik işletmesi kuran Zincirkıran ailesi, Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığından aldığı destekle de tesisi büyüttü. Genç girişimci hedeflerine doğru emin adımlarla ilerliyor.